Can, vermeyeceğim benim değil mi vermeyeceğim de vermeyeceğim minnet değil mi? vermeyeceğim Çekmeye <laughs> çekmeye Vermeyeceğim <gülüyor> <laughs> çekmeyeceğim inat değil, darağ verem de değil mi vermeyeceğim de vermeyeceğim değil mi? vermeyeceğim, <gülüyor> vermeyeceğim. <gülüyor> çekmeyeceğim, çekmeyeceğim İnat değil, üstükmeyeceğim darağ verem de <laughs> hem çıkmayacağım. İnat değil mi çıkmayacağım. Yarak verin de çıkmayacağım. <laughs> Canım vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi vermeyeceğim. <gülüyor> vermeyeceğim. <gülüyor> çıkmayacağım çıkmayacağım. İnat değil mi çıkmayacağım. Yarak verin de çıkmayacağım. Canım vermeyeceğim. Ver Yamşik mi gel? İnat değil mi gel? Yarak verenli gel <laughs> Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim? gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi vermeyeceğim? <gülüyor> vermeyeceğim. gel? Yamşik gel? İnat değil mi gel? Yarak verenli çıkmayacağım gel <laughs> vermeyeceğim. vermeyeceğim. ekmeği vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim. İnat değil mi çekmeyeceğim. Yarak verende de çıkmayacağım. <laughs> vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi vermeyeceğim. Vermeyeceğim. <laughs> çekmeyeceğim, çekmeyeceğim inat değil dikmeyecek. Yarak veren de çıkmayacak. <laughs> vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi vermeyeceğim, kuruyup gitse de vermeyeceğim, İnat değil mi vermeyeceğim, <gülüyor> vermeyeceğim. <laughs> çekmeyeceğim, çekmeyeceğim, inat değil mi çıkmayacağım, yarak veren de çıkmayacağım. <gülüyor> <gülüyor> vermeyeceğim. vermeyeceğim. çıkmayacağım, çıkmayacağım. İnat değil, çıkmayacağım. Darak <laughs> veren de çıkmayacağım. Can vermeyeceğim, benim değil mi vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi vermeyeceğim. <gülüyor> vermeyeceğim. <gülüyor> çıkmayacağım, çıkmayacağım. İnat değil mi çıkmayacağım. Darak <laughs> veren de çıkmayacağım. Kerem <laughs> <laughs> <Vermeyeceğim. gülüyor> çekmeyeceğim. inat değil mi çekmeyeceğim. Darak <laughs> çekmeyeceğim. vermeyeceğim. değil mi vermeyeceğim. de vermeyeceğim. İnat vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Çekmeyeceğim çekmeyeceğim. İnat değil mi çekmeyeceğim. Darak hem çıkmayacağım. İnat değil mi çıkmayacağım. Yarak veren de çıkmayacağım. <laughs> Can vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim. Koruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi vermeyeceğim. <gülüyor> vermeyeceğim. <gülüyor> çıkmayacağım çıkmayacağım. İnat değil mi çıkmayacağım. Yarak veren de çıkmayacağım. Can <laughs> vermeyeceğim. vermeyeceğim. Mi, vermeyeceğim, <laughs> vermeyeceğim. Çıkmayacağım, çıkmayacağım. İnat değil mi, çıkmayacağım? Yarak veren de çıkmayacağım. <laughs> vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi, vermeyeceğim? Kuru gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi, vermeyeceğim? <gülüyor> vermeyeceğim. Çıkmayacağım, <laughs> çıkmayacağım. İnat değil, çıkmayacak. Yarak beren de çıkmayacak. <laughs>